Kalp rahatsızlığı nedeniyle ameliyat edilmesinin riskli olduğunu söyleyen 71 yaşındaki hasta, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde kalbi durdurulmadan gerçekleştirilen açık ameliyatla sağlığına kavuştu.
Nefes alıyorsun rahat.
Tabii tabii tabii.
Merkez Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan Osman Topal 2 yıl önce nefes darlığı ve çabuk yorulma şikayetleriyle kalp ameliyatı geçirdi. Ameliyattan birkaç ay sonra şikayetleri tekrar başlayınca başka hastanelere de başvuran Topal, yapılan tetkiklerin ardından kalbinde büyük bir kitle bulunduğunu, ileri düzeyde bir kalp yetmezliği geliştiğini, kalp kapağının birinde de ileri düzeyde kaçak olduğu öğrenildi.
Evet, deminki görüntü daha güzel. Evet, Eren Bey'in.
Tedavi için gittiği hastanelerde masada kalır endişesiyle ameliyata alınmayan Topal, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde görevli kalp ve damar cerrahisi öğretim üyesi Doçent Doktor Erdinç Eroğlu ve ekibinin gerçekleştirdiği açık yöntem ameliyatıyla hayata döndü.
Bunda ayağında şişlikler de kalında İnşallah yarın da taburcu edeceğiz seni.
İnşallah hocam, inşallah.
Tamam mı?
Eroğlu yaptığı açıklamada riskli bir ameliyatı kalbi durdurmadan başarıyla tamamladıklarını söyledi.
Burada bizim hastanemizde de belki bölgede de bir ilktir. Bu hastanın ileri düzeyde kalp yetmezliği olduğu için hastanın kalbini durdurmadan hem kalbindeki kitleyi hem de daha önce tamir edilen kapağını tekrar biz tamir ettik. Çok kısa bir işlemle yaptık bunu çünkü kalbi çalışıyordu. Çok kısa sürede hem kitleyi çıkarttık hem kapağını tamir ettik. Daha sonra da başarılı bir şekilde ameliyatımızı bitirdik ve yoğun bakımımızı aldık. Yoğun bakımda 2 gün kaldıktan sonra hastayı servise çıkarttık. Şu an için her şey yolunda. Son derece hastamız rahatladı, şişleri rahatladı, rahat nefes alabiliyor, rahat yürüyebiliyor. Her şey yolunda giderse de 2 gün sonra da inşallah taburcu edeceğiz.
Osman Topal da başarılı bir operasyonun ardından sağlığına kavuşmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
2 sene önce kalp doktoruna gittim. Kalbin delik ve kriz geçirmişsin dediler. Herhangi bir hastanede ameliyat oldum. Sıkıntılar tekrar başladı. Onun için buraya geldim. Sağ olsun hocalarım başardılar.